Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Ve bugün sizlerle beraber Clash Royale'de efsane şey yapacağım. Para yatıracağım hemen arkadaşlar. Paramızı yatıralım ve sandıkları açalım. 250 elmasa. Açtım abi. Abi şöyle yapıyorum. Bam. Ve bam. Bunu da bayağı bir elmas vererek açtım. Bitiyor. Abi inşallah alan gücü kart çıkar. Ulan kart çıkar, çıkmıyor. Ve arkadaşlar para yatırarak aldım. Şöyle 3000 altın. İskeletler abi bunlar çıksın lütfen ama ya. Şövalye, bombacı, slasher. Allah lanet olsun, yazık olsun. Çıkmadı bunlar. Arkadaşlar evet, kupa kasıp geldim. Şu an kupa kastım ve buradayım abi Clash Royale'le. Kupa kastım ve arkadaşlar Clash Royale'le şu an adımımı attım arkadaşlar Clash Royale'le. 800 kupayı gerçekten zor kupa yani. Evet arkadaşlar 250 elmas vererek bu arada arkadaşlar abi barbarlar açıldı. Uzun zamandır kart açılmıyordu videoda. Çok iyi. Çok iyi. Yes, yes. Bundan da kart çıktı. Abi sen şokasın. Sen var ya. Abi sen var ya. Abi. Abicim sen var ya. Efsanesin. Barbarlar bu. Uf bu. Çok iyi abi. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen devam K yapıyoruz. 250 elması yine bundan açıyorum. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Hadi. Abi çok şanslıyım. Bunlar kart çıkacak biliyorum yani. Bunlar çıkmadı. Çıkacak. Hı, çıkmadı. Çıkacak çıkacak diyorum, çıkmıyor. Arkadaşlar görevden aldığım taç sandığı. Çok güzel top çıkması. Çok iyi oldu abi top çıkması. Ve altta biriken kutum.
Hiçbir şey çıkmadı. Dev sandık görevden aldım. Uuu, koçbaşı. Çok iyi. Çok iyi. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yüzüm tarih sandığını da açtım. Ve güzel. Ve evet arkadaşlar, bugün yine beni 135 artı 35, iki tane 35 TL'likten, bir tane de 135 TL'likten beni uğurluyorsun şu anda. Gerçekten hobilerim 1050 TL demişim zaten. Hemen kartlarımı da basacağım. Abi az kart gelsin yani. Az yüksel. Oha, 2000 istiyor, 1000 istiyor. Kullandığım kart abi, o yüzden veririm yani 1000'i. Balon da 400, çok güzel. Koçbaşları, bunları hemen veririm zaten, yeni kartlarım. Kartlarım kaçta kaç? Oo, 88'e 29, acayip güzel bir hesabım var. Artı baksanıza şu kadar kupa yani. Neyse arkadaşlar, 38'de elmasım kaldı, 38 taşım kaldı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Bak diye, like diye. Yorumlar çakmayı, like'lar çakmayı, aboneler çakmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. 4. bölümün sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.